Herkese merhaba. Bugün çok değerli, çok önemli bir konukla beraberiz. Sevgili Ferit Karahan. Merhaba Ferit Karahan. <laughs>
Selamlar, iyi yayınlar.
Nasıl Ferit abi, nasıl gidiyor?
Teşekkürler, sen nasılsın? Hayırlı olsun film çekmesi.
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Evet, biz de bir film çektik. Uzun metrajlı ilk filmimizi çektik. Seninle de çok iletişim kurduk. Önerilerde de bulundun ki bulunmaya da açıksın. Çok sağ ol. Ve bir yolculuğa giriyoruz biz de bakalım. Geçen yılın 2021'in hepimiz tarafından, yani çoğunluk tarafından ve sinema eleştirmenleri tarafından, değerli insanlar, film insanları tarafından da gösterdiğimiz, önemsediğimiz, yılın filmi olarak nitelendirdiğimiz Okul Tıraşı gündemde aslında ki 18 Mart'ta da sinemalarda yer alacak. Ve Okul Tıraşı filmini izleyince ve izlemeden önce ve izledikten sonra da hani Türkiye sinemasının aslında değerli bir yolda ilerlediğini göreceksiniz. İzleyenlere şimdiden öneririm. Ben birkaç defa izledim zaten filmi. Hem festival bünyesinde hem daha sonra online festivallerde de. Ben öncelikle şeyi sormak isterim. Ferit abi, bu Okul Tıraşı'nın yolculuğu, ilk nüansları nasıl başladı? Ta kısa filmlerinden, işte Tufan'dan önce ya da işte Yusuf hikayesi, oralardan mı aslında başladı? Çünkü hani biraz baktığımızda cennetten kovulmaktan da biraz evet hani çeper olarak aynı ama hani farklı bir konu ve farklı bir sinematografi. Nasıl bir yolculuk düşündün? Okul Tıraşı nasıl başladı, nasıl ilerledi?
Ya ben 1993 ile 2000 arasında Yatılı İlköğretim Bölge Okulu okumuştum. Yani hem ortaokulu hem liseyi 6 yıl yatılı okumuştum. O dönem biraz da böyle şiddetin yoğun olduğu bir dönemdi Türkiye açısından. Yani hem ekonomik olarak hem de sosyolojik olarak hem de çatışmaların çok bizi çok etkilediği bir dönemdi. Ben de yani o dönem Ağrı'da ve Muş'ta iki farklı okulda 6 sene okudum. Sonra 2006-2007'den sonra yönetmen olmak, yani üniversiteden sonra işte yönetmen olmak isteyince ilk aklıma gelen proje buydu. Yani ben oraya dair bir şey yapmam gerekiyordu. Çünkü yatılı okul, Firuza'nın dediği gibi gerçekten bir ömür boyu sürüyor. Yani benim için bir travma.
Hı hı.
Her şeyimi etkiliyor. Bütün ilişki biçimlerimi etkiliyor.
Evet. Hı hı.
Yemeğimi, içmeğimi, kadınlarla erkeklerle ilişkilerimi vesaire filan. Her şeyin kökünü biraz yatılı okulda buluyorum. Bununla yüzleşmem, bunu bir açığa çıkarmam hem psikolojik hem de sosyolojik bir sorun aslında ve bunu ortaya çıkarmak benim için <clears throat> Benim için de bir ukdeydi. Sonra 2009'da bir versiyon yaptım.
Evet.
2009'da bakanlıktan destek aldık, yazım desteği ama yapım desteği alamadık.
Hı hı.
Senaryo da çok kötüydü çünkü ben kendimle okul arasında bir türlü o nefret ilişkisini ayarlayamıyordum yani.
Hı hı.
İşte öğretmenlerden bir kere nefret ediyordum falan.
<chuckles>
2012'de bu sefer Gülistan'la birlikte yazdık. 2014'te Gülistan'la birlikte devam ettik. 2015'te en son 2016, işte 2016'da aslında baskıcı toplumlarda ya da baskıcı gruplarda, bu bir aile, devlet, kurum, arkadaş grubu da olabilir. Yalanın bir direniş biçimi olduğunu fark ettik. Yani bunun üzerine böyle bir gecede oturup 48-50 tane sahne böyle tek cümle yazdık ve bir hafta içinde de senaryoyu bitirdik. Şimdi ben şeyden destek alamayınca 2012'de, işte 2009'da ve 2012'de başka bir film yaptım, Cennetten Kovulmak diye.
Aha.
Cennetten Kovulmak.
Ki çok da başarılı bir filmdi. Övgüler de aldı, ödüller de aldı. Ki Ferit abi araya girersem Cennetten Kovulmak hani bir ilk film adına da hani tüm taşları yerine oturtan, matematiğin çok iyi kurulmuş, çatışma olgusunda iyi kurulmuş, bir yabancılaşmayla farklı bir iki kültürün çatışmasını çok iyi vermiş bir hikayeydi.
Evet.
Ve yani taçlandırıldı da zaten.
Evet, yani Cennetten Kovulmak o anlamda eksikleri vardı bir ilk film olarak. Çünkü ilk film, yani çünkü bir öğrenme süreci geçiriyorsunuz. Yani ilk film, sinema öğrenmesi en pahalı işlerden bir tanesi gerçekten. Yani öğrendiğiniz zaman bayağı bir ekonomik olarak özellikle ve psikolojik olarak çok ciddi bedel ödemek zorundasınız. Yani Cennetten Kovulmak benim için öyle oldu. Fakat hani bir karşılığını alma durumu vardı ve aldı da.
Hı hı.
Ben filmlerimi bir öncekinin eleştirisi üzerine kuruyorum aslında. Yani Cennetten Kovulmak'ta ne oldu?
Hı hı.
Ne eksikti? Ben bunu nasıl yapabilirim? Çünkü ben Cennetten Kovulmak'ta bu pedagojideki hazır bulunuşluğun aslında insanlarda olduğu, Türk meselesi, Kürt meselesi, insanların fakirliğin, sınıf çatışmasının aslında olduğu bilgisini insanlara vermemiştim. Yani biraz da o film, işte bütün filmlerdeki o giriş, yani bir atmosfer oluşumu aslında onu çok iyi yapabildiğimi düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama onun dışında hani oyunculuklardır, kamera hareketleridir, ilk bir yönetmenin deneyimleri olarak benim için başka bir yerde duruyor. Fakat Okul Tıraşı gerçekten benim tamamen kendim verdiğim, ön hazırlığını iyi yaptığım, hem felsefik olarak hem sosyolojik hem de psikolojik olarak her karesinin arkasında durduğum bir film oldu bir anlamda. Çünkü çok uzun bir kurgu süreci geçirdim yani.
Evet. Ki Okul Tıraşı uluslararası bir iş aslında hani baktığımızda hani yurt dışında herhangi bir yönetmenin
Orada böyle bir
yapıp da övgüler aldığı, nasıl biz hani imrenerek bakıyoruz o tür filmlere, ama burada da Okul Tıraşı dünya skalasında herkese hitap edecek ve Türkiye sinema tarihine de belki hani dünyada da birçok kişinin şey yapabileceği, hani arşiv olarak koyabileceği bir film haline geldi. Dediğin gibi hem sinematografik anlatım biçimi hem de o çocuğun oradaki dramının yansıtma biçimi bir şekilde.
Evet, çok iyi bir süreç geçirdik yani. Çok iyi bir dağıtım süreci geçiriyoruz. Hâlâ devam ediyor. 100'ün üzerinde festivale gitti.
Hı.
Yani 20'ye yakın ödül aldı. Yani gittiği neredeyse bütün yarışmalı yerlerden ödül aldı, 1-2 tanesi dışında.
Evet.
Yani bu Yani, işte, Meksika'dan tutun da Arjantin'e, Yunanistan'dan tutun da Dubai'ye bir sürü yerde vizyona girdi ve devam ediyor vizyona girmeye. Yani sinemalarda insanlar izliyor.
Evet.
Yani o yüzden memnunuz. Bu biraz da ben şeye bağlıyorum, yani biraz da senaryo biçimine bağlıyorum. Mesela şimdi şöyle bir şey oldu, yani Cennetten Kovulmak'ta, şunu fark ettim. Ben çok iyi senaryo yazamıyorum. O yüzden gidip senaryo yazmayı öğrenmem gerekiyor ve böyle bir burs, kurs gibi bir şey kazandık.
Hı hı.
Yurt dışında işte bir yıl boyunca gidip bir eğitim aldık. 2015'teydi. 2014'ün sonu, 15'in başı gibi.
Ki zaten 2014'te de Cennetten Kovulmak vardı.
<unintelligible>
Hemen ardına.
Evet, evet ama biz Cennetten Kovulmak'ı önce çektiğimiz için farkındaydık meselenin.
Doğru. Tabii.
O yüzden 2014'ün sonundan 2015'in sonuna kadar bir kursa gittik.
Hı hı.
Yani böyle bir burs, bir Sam Spiegel Film School diye Kudüs'te bir okul var.
Hı hı.
Orada film laboratuvarı altında. Yani orada bir senaryo nasıl yazılır aslında öğrenmeye çalıştık ve o birkaç yılı ben de eşim de senaryoya biraz odaklandık.
Hı hı.
Yani Okul Tıraşı biraz da onun ürünü olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, Okul Tıraşı'nın sürecinde PR süreci olsun, yaklaşım süreci olsun. Şimdi biz çok heyecanla izledik ve heyecanla bunun kendi çapımızda sevdiğimiz filmlerin PR'ını da yapmaya çalışıyoruz. Yani PR dediğim insanlara ulaşması, daha çok kitlenin izlemesi. Bu derdi ne kadar temiz anlatmış bakın yönetmen diye ifade etme biçimi aslında. Burada hani süreçte senin gönlünü kıran, kalbini kıran, hani bu süreç daha da iyi olabilirdi. Daha da çok kitle bunu acaba dünyaya böyle bir filmi daha da ilerletebilirdik gibi bir izlenimin oldu mu acaba?
Yani şöyle, Açıkçası ben beğeneceğini düşünüyordum. Çünkü ben ilk gösterimimi kendi köyümde, kendi aileme yapmıştım 20 kişilik.
Hı hı.
Ya böyle bir gece böyle spontan gelişti. Benim ailem 20 kişi değil de biliyorsun daha fazla.
Evet. <laughs>
Yani, işte okuma yazma bilmeyen de vardı, öğretmen de vardı, yüksek lisans yapan da vardı, ilkokul okuyan da vardı yani ve yaş aralığı, yaş skalası çok genişti yani.
Hı hı.
7'den 85'e kadar bir yaş aralığı vardı. Onlara izlettiğim zaman filmi, Cennetten Kovulmayı da yapmıştım ve Cennetten Kovulmak'ta sürekli gidip geliyorlardı, çay alıyorlardı, konuşuyorlardı kendi aralarında vs. filan. Gözlerini kırpmadılar ve kimse çıtını çıkarmadan izledi yani.
Evet.
Ben oradan beğeneceğini düşünüyordum. Yani çok nadirdir, sen de bilirsin.
Hı hı.
Yani bir filmin Türkiye'de özellikle hem eleştirmenler hem jüriler hem sinemaseverler tarafından hem izleyiciler tarafından beğenilmesi gerçekten çok nadirdir. Bu benim için çok kıymetli.
Evet.
Çünkü aslında biz izleyiciye yapıyoruz. Bunların hepsi de izleyici.
Hı
Yani biz sadece bir yerlerden ödül alsın diye film yapmıyoruz. Yani ben asla öyle bir şey yapmıyorum. Ben düşündükçe insanlar bunu nasıl izleyecek, nasıl insanların yüreğine dokunabilirsin, nasıl bir soru işareti üretebilirsin, üzerinden filmi yapıyoruz.
hı. Burada bir yandan da aslında Okul Tıraşı'nda aslında ciddi bir eleştiri de var. Politik bir film aslında baktığımızda. Ciddi bir duruş var, ciddi bir eleştiri. Bunu bir çocuğun, Yusuf'un arkadaşına ilişkisi bağında çok da yalın ve minimalist bir şekilde bize sunduğunu düşünüyorum. Kurumlara, kişilere, yöneticilere, alt gruplara, herkese bir eleştiri var aslında burada. Yani burada aslında şöyle gördük, sanki birinci, ikinci filmi değil de yani olgun bir sinemacıyla karşı karşıya hissettik açıkçası izlerken biz bunu. Ferit Karahan'ın filmini ve ekibinin filmini yansıtırken. Burada özellikle Berlin Film Festivali başta olmak üzere diğer festivallerde, Türkiye'deki festivaller dahil, Antalya Altın Portakal Film Festivali dahil nasıl tepkiler oldu? Yani genel olarak izlenimler hem izleyicinin hem de şeyin birebir sohbetlerde nasıl ilerledi?
Ya ben çok ön hazırlığımı çok iyi yapan birisiyim. Oyuncularla prova yapmıyorum. Yapmayı tercih etmiyorum. Bence çok mekanikleştiriyor. Benim üslubum o doğal ve agresif ve çok tempolu, çok hızlı bir film çünkü okul.
Hı.
Hiç durmuyorsunuz, biliyorsun zaten. Yani ama ondan yani ben oyuncuyla prova yapmıyorum fakat bunun yerine koymam gereken şey ön hazırlığımı iyi yapmak. Neyi nereden çekeceğimi, nasıl çekeceğimi öncesinden çok detaylı çalışıyorum.
Hı hı.
Yani aslında sette çok büyük bir sürpriz olmuyor.
Evet.
Yani oyunculuklar kalıyor geri halletmem gereken. Yani orada da ben samimiyetin sinemaya çok iyi aktarıldığını düşünüyorum açıkçası.
Hı. Hı hı.
Yani ben eğer prova yapsam Çok samimi gelmiyor bana.
Evet.
Yani kameranın yeri gibi değil oyuncuyla uğraşmak. Birlikte bir üretim biçimi, organik bir ilişki.
Hı hı.
Yani o yüzden size böyle, yani böyle bir de çok uzun zamandır üstünde çalıştım, demlenmiş, sağaltılmış, içinde tek bir, ya biraz da kurguyla da ilgili tek bir fazla plan bulamadığınız, tek bir fazla söz bulamadığınız, yani öyle çok fazla diyalog var ama öyle geveze bir film değil.
Hı hı. Ha. Evet.
Yani biraz da bu yüzden galiba size daha olgun bir yönetmenin filmi gibi geliyor.
Evet ki yani oyuncular açısından da işte çok değerli oyuncular da vardı. İşte Ekin Koç gibi, Mahir İpek gibi, Cansu Fırıncı gibi birçok hani güzel, keyifli oyuncular var ve bu oyuncular hem tiyatroyla da uğraşıyor hem bir yandan sinema ya da işte televizyon dünyasında da görüyoruz. Ama gene de hani o tüm gerçekliği, o doğallığı bize senin vasıtanla muhtemelen geçirdiler. Bu Okul Tıraşı filminin çekim süreci bence biraz da hani kar kış <laughs> ortamından dolayı çekim sürecini çok az sormak istiyorum. Çünkü şeyden dolayı ben de işte burada yeni bir film çektik. Hani çekim süreci cidden hani zormuş. Evet, önceden çalışmak çok önemli olduğunu ben de hissettim, çekerken hissettim. Ama kış filmi zordur. Nasıl bir yol izlediniz onunla ilgili? Zorluklar çektiniz mi?
Ya beni bu filmde çekim aşamasında iki şey zorladı. Birinci kış filmi olması. Çünkü bir de bizim mekan kış filmi de yani böyle işte otobanın yanındaki bir yer değil. Yani yollar kapanıyor ve gidemiyorsunuz.
Hı.
Ben oyuncu arkadaşımdan şunu rica etmiştim. Size göre değil, kara göre program yapıyoruz ve sizin orada olmanız lazım.
Hı hı.
Yani Ekim'de bir de çok küçük bir yer, oteli yoktu.
Evet.
Yani işte öğretmen evinde, karayollarının misafirhanesinde falan yatırıyorduk çocukları yani. Hiçbir şikayetleri olmadı.
Hı hı.
Biz elimizden geleni yaptık. Söylüyorlar zaten, çok da memnunlar bizim prodüksiyondan. Bir otel, bir kafe, bir büyük bir işte şey yani restoran olmasına rağmen o çok zorluyor sizi gerçekten.
Hı hı.
Çünkü şimdi mesela bugün İstanbul'daki kar gibi yani siz işte kar yağıyor, çıkıyorsunuz dışarıya. 5 dakika sonra bitiyor, tekrar içerideki sahneyi kurmak zorundasınız. Yani sürekli böyle gelmek zorunda.
Evet. Hı hı.
O biraz beni yordu. Bir de çocuk meselesi çok zor. Sen de çocuklarla çalıştın biliyorsun.
Ama hep çocuk seçmişsin Ferit abi bu arada. Kısalarda da <laughs> hikayelerde hep çocuk var. Çocuk.
Ya benim arkadaşlarım ve eşim benim çocuklar konusunda mahir olduğumu düşünüyorlar.
<coughs> Hı. Evet.
Yani işte Ferit çocukları çok iyi yönetiyor vesaire filan diyorlar.
Hı.
Belki haklı olabilirler ama abi 500 tane. Yani gerçekten yani bir iki tanesinde haklılar belki.
<laughs>
Yani ben hani onlarla oynuyorum. Fakat 500 olunca çok zorluyor sizi. O beni çok zorladı.
Doğru. <laughs> Evet.
İkinci zorluğum da oldu yani.
Yani Okul Tıraşı şu an son yıllarda politik sinema olarak baktığımızda hani çok güzel işlerin arasına kendisini yerleştirdi. Hatta işte 3 sıralara koydu aslında. İşte Anons vardı. Gene politik minimalist bir sinema olarak.
Evet.
Abluka vardı Emin Alper'in. İşte Mahmut Coşkun'un. Babamın Kanatları Kıvancı'nın girdi falan.
Evet, ikisi de çok iyi filmdir.
Hani baktığımızda hani çok böyle ne derler, kör gözün parmağını olmadan ama içeriğinde çok da derin ve hüzünü de barındıran, hatta ufak ufak hani baktığımızda gündemi de çok iyi tartan ve bize hani onu da sunan filmler arasında Okul Tıraşı'nı da gördük.
Bayılırım.
Okul Tıraşı şimdi 18 Mart'ta sinemalarda olacak bildiğimiz kadarıyla. Genel olarak hani hangi sinemalarda nasıl bir yolculuğu var? Böyle ne diyebiliriz?
Yani bütün Türkiye'de girmeye çalışıyoruz. Şu anda, şimdi bu yayınlandığı zaman muhtemelen vizyon dönemi olacak ama henüz sinemalar kesin değil ama iyi bir dağıtımcımız var.
Evet. Evet.
Bu arada sinemalar da iyi gidiyor. Diğer filmler iyi izleniyor.
Hı.
Bu yüzden de çok mutluyuz.
Hı.
Arkadaşlarımızın filmleri de var, iyi izlenen, ve bundan sonra da iyi gidecek. Şunu gördük ki pandemi sinemayı çok yıkamadı. Yani sinema yine kendi başına,
Evet. <chuckles>
nasıl ki yani tiyatro, işte, ne bileyim, tiyatro ve sinema, atıyorum yani şeyi, edebiyatı yıkamıyorsa ya da edebiyat onları yıkamıyorsa bu böyle devam edecek ve yine bir sinemalara gidecek ve gideceğiz ve yine çok fazla film yani görücüye çıkacak diye düşünüyorum. Ya yani iyi bir PR çalışması yapmaya çalışıyoruz fakat daha çok yapılması gereken şeyin izleyen insanların biraz da kulaktan kulağa yayılan şeyi, olacaktır diye düşünüyorum.
Hı. Evet.
Yani çünkü ben Okul Tıraşı'na dair böyle bir altyapı aldım bütün festivallerde gösterildiği zaman.
Hı hı.
Yurt içinde ya da yurt dışında. İnsanlar birbirlerine öneriyorlar. İnsanlar, işte, ne bileyim, yazıyorlar, çiziyorlar.
Hı hı.
Yani üstüne benim hiçbir etkim yok yani açıkçası.
Evet. Ya kendiliğinden bir fısıltıyla bir okul tıraşı merakı oldu. Hani festival, çünkü hani festivallerde izleyici kitlesi hani aslında minimal bir kitle. Ama o kitle merakı olabildiğince yaydı ve şu an aslında dediğim gibi şahsen benim de hani söylediğim 2021'in en iyi filmiyle karşı karşıyayız ki 2022'nin filmi sinemalara geldiği için aslında.
Evet.
Genelde de öyle nitelendirilir çünkü bazı ödül törenlerinde de 18 Mart'ta sinemalarda olacak.
Evet.
Ferit Karahan'ın bu hani cidden hani bu önemli bir çıkış olarak gördüğüm sinema sürecinde biz de ileriki yıllardaki 2014'ten 2021'e kadar bir proje görmedik ama gene o kadar uzun soluklu olur mu? Nasıl bir yol bekliyor bizi Ferit Karahan'ın sineması ile ilgili?
O kadar uzun sürmeyecektir çünkü hâlihazırda bir projem var ve Kültür Bakanlığı'ndan destek aldık.
Aynen.
Bir distopya üzerine çalışıyorum uzun süredir.
Hı hı.
Tabii ne çıkar bilmiyorum. Eğer senaryodan memnun değilsem çekmem açıkçası.
Hı hı.
Yani biraz da Okul Tıraşı'nın etkisiyle, ben bir film çekmek istersem çekerim. Yani böyle bir rahatlık oluştu bende.
Evet. <chuckles> Evet.
Yani bu Türkiye'de çok az, belki 5-10 tane yönetmende vardır. Yani, hani, bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani Kültür Bakanlığı'ndan destek alırsın, almazsın. Yurt dışından destek alırsın, almazsın ama bir şekilde ben çekebileceğimi düşünüyorum.
Evet. Evet.
Beğendiğim bir proje yani. Senaryosunu bitirebildiğim, arkasında durabildiğim bir proje olursa eğer çok sürmeyecektir.
Hı hı.
Yani ben bu sene olmasa seneye bir sete gireceğim muhtemelen yani diye düşünüyorum.
Evet, zaten hani aslında hani genç bir yönetmenle karşı karşıyayız. Yani 40'lı yaşlarda diyeyim, hani 40'lı yaşlara bile henüz yeni adım atan bir yönetmenle ve uzun yıllar çok güzel filmlerini izleyeceğiz gibi geliyor.
Evet.
Öncelikle tabii ki genel kitleye seslenebilirim. Okul Tıraşı'nı izlememizde fayda var. Hem sinematik evrenin nasıl kullanımı ile ilgili cidden hani yeni sinemacılara örnek bir prodüksiyon, hem de cidden hani titizlikle hazırlanmış oyunculuktan genel hikaye kurgusuna kadar, finaline kadar hatta bir hani tüm senaryo matematiğine, çekim teknikleri ve onların matematiğine uygun bir şekilde önümüze çıkan bir film. Herkesin izlemesini ben de tavsiye ederim açıkçası. Ki tekrar arkadaşlarımla da gideceğimi düşünüyorum ben de sinemalara.
Çok teşekkürler. Evet, herkes izlesin ve arkadaşlarıyla paylaşırsa çok seviniriz.
Evet.
Böyle filmler daha da yaygınlaşır. Ben çok kolay izlenebilen bir film olduğunu düşünüyorum. Sen de öyle herkes öyle düşünüyor.
Evet, o tarafı da var. O tarafı da var.
Yani çok böyle sıkılmadan 80-85 dakikalık bir filmi su gibi aktı dedikleri türden bir film.
Hı hı.
O yüzden izlesinler, izlesinler.
Çok teşekkürler. Ferit, yayınımıza geldin.
Teşekkür ederim.
Böyle bir insanlarla hani okul tıraşını tekrar anlatma şansım oldu. Yeni projeleri zaten hani iletişim halindeyiz. İstanbul'da da birlikte kahve içeriz müsaitlikte. <chuckles> Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Çok sağ olasın.
Çok sağ ol. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar. Görüşürüz.
Sağ ol.